İngiltere'de yaşayan toplumumuz için, özellikle gençler için kariyer workshop'undayız. Meslekler ile ilgili birçok katılımcı var. Onlara mikrofonu uzatıp sorular soracağım. Meslekler ile ilgili bilgi sahibi olmak isteyenler bu yayını izleyebilir. Ergün Erbil, Enfield Belediyesi olarak gençlere nasıl kariyer fırsatı sunuyorsunuz, iş imkanı sunuyorsunuz?
Gençlerimize belediyelerde iş imkanları, siyasi ilişkilerde iş imkanları. Biliyorsunuz belediye olarak biz yılda 4 defa kariyer fuarı yapıyoruz ve Bozcader'in de bugün bu etkinliğini yapmasına da gurur duyuyoruz, kutluyoruz. Gençlerimize iş imkanları sağlamaya çalışıyoruz.
Hangi alanlarda genelde geliyor gençler? Burada doğmuş gençler mi kariyer konusunda kafası karışık oluyor ya da Türkiye'de doğmuş belli bir yaşa gelmiş gençler mi daha çok sorularla geliyor size?
Genelde burada doğmuş büyümüş, bu ülkenin vatandaşı olan gençlerimiz iş imkanları arıyorlar. Siyasi ilişkilerde, lobbying olsun, consultancy olsun, belediyelerde, Büyükşehir Belediye'mizde, hükümet iş imkanlarında ki bu çok iyi bir şey. Ama ayrıca oturumunu almış, vize başvurusunu yapmış olan insanlarımız da tabii ki soru soruyorlar. Biliyorsunuz belediyenin A'dan Z'ye kadar sektörlerde iş imkanları var. Çocuk bakımından tutun, eğitimden eğitime kadar, çöp hizmetlerine kadar, siyasi ilişkilere kadar 3000'den fazla işçimiz var belediyemizde ve onlarca sektörde görevdeyiz belediye olarak.
İtfaiyeci de olabilirsiniz. Hemen hanımefendiye soralım. Do we need any formal qualifications to become a...
A firefighter. So you don't need any formal qualifications. We do all our own testing. So the maths and English would be equivalent to GCSE pass. But we do send out an information pack when you apply to become a firefighter, which gives a lot of information, and you get to practice all of the maths and English, and it gives you a lot of information about how to join.
That's why young people might think GCSEs are not important, but it is important. Do get good grades. So how long does it take? As I can see, you've got table here, the salary. How long will it take us to, how long will it take us to get trained?
So at the moment, we're not actually, we don't have a selection process at the moment, but it'll start in the new year. From the time you send in your application and get through all of the stages to qualify, it's this one here, then you go to training, and the apprenticeship training is 15 weeks.
Yeah,
And then it's different, a week in different stations around London and different areas to qualify to be a firefighter.
15 weeks.
And then you go to station. And once you get to station, that's your base, and you work a shift system, which is 2 days and 2 nights, and then 4 days off.
And how much do we need to pay for this?
You don't need to pay, so we will pay you if you become a firefighter. So the training, you are paid while you're, yeah, because we will be employing you as a firefighter.
The training is for free. That's lovely.
So any age restriction or?
So you can apply from the age of 17 and a half years of age, and you won't be able to start till you're 18 because it will take at least 6 months to go through the selection process.
Yeah.
So from 18 years of age, you can become a fully qualified firefighter.
That's lovely. So for the beginning of the year, like what, this is what is.
So this is when you're a trainee apprentice. So the 15 weeks while you're doing your training, you will be on £32,000 a year.
Yeah.
And then when you get to station, you're still an apprentice, but you do 18 months to become a fully qualified firefighter, a competent firefighter, and you will be on 33,000 as an apprentice. And then when you're competent, it goes to 43,000. So it's quite a big jump when you're competent. And that takes about 18 months.
That's lovely. Thank you. Şimdi 17 yaşından itibaren başvuru yapabiliyorsunuz. 17,5 yaşında başvuruyorsunuz. 18 yaşına gelince kursa başlıyorsunuz. Kursa başlayınca kurs için herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Kursu yaparken size yıllık 32.280 pound ödeniyor. Siz eğer mesleği tam elinize aldığınız zaman yıllık 47.000 kazanabilirsiniz. Hatta daha da ileriye götürüp iyice geliştirirseniz kendinizi bu işte yıllık 64.000 pound kazanabilirsiniz. Thank you very much. Eldest age, like
So you can work right up to 60 years of age. So there's no age restriction on joining. So we do have people that are in their 50s joining the fire service, and they have a career till they're 60.
I'm 45, still have chance, still have chance. Thank you. Polis olmak isteyen gençlerimiz nasıl bir süreçten geçecek? Neler yapması gerekiyor?
Şimdi öncelikle polis olmak çok güzel bir duygu. Her gün değişik bir olayla karşı karşıya kalıyoruz.
Kaç yıldır bu duyguyu tadıyorsunuz?
Benim yaklaşık 9 sene bitti, 10 seneye gidiyor. Her gün değişik olaylarla, her gün değişik asayiş vakalarıyla karşı karşıya kalıyorsunuz. Eğer genç arkadaşlar 18-20 yaşlardan sonra polis olmaya karar verirlerse metcareers.com web sayfasına girebilirler. Oradan gerekli formları doldurup müracaat ettiklerinde kısa bir süre sonra kendilerine geri dönülüyor. Onlardan istenilen belgeler, detaylar, işte adres, geçmiş nerede, son 3 senelik adresin, nerede yaşadığın, ne iş yaptığın, eğitim durumun gereken sorulara cevapladıktan sonra eğer kabul edilirse başvuruları Day one dedikleri birinci gün veriliyor. Bildiğim kadarıyla ben müracaat edeli 9 sene, 10 sene oluyor. Şu an üniversiteyle de girebiliyorlar eğitim üzeri. Polis kolejiyle de girebiliyorlar. Hele de iki dil konuşuyorsanız, ikiden fazla dil konuşuyorsanız çok büyük avantajınız oluyor. Hem topluma yardım etmiş oluyorsunuz. Meslek olarak da güzel, değişik, heyecanlı. İlla sokakta asayiş polisi olmanıza da gerek yok. Dedektif olabilirsiniz. Masa gerisinde durabilirsiniz. Çocuk suçları, hırsızlık masası, bir sürü bölümü var. Microsoft Windows gibi. Bir pencere açıldıktan ya da bir kapı açıldıktan sonra içeride bir sürü başka kapı ve pencere oluyor.
Gençler istedikleri şekilde istedikleri yere yönelebilirler. Sokakta suçlu olmak, polisin seni kovalaması yerine polis olup suçları kovalamak bence daha iyidir diye düşünüyorum.
Serpil Hanım, İngiltere'de hukuk okumuş, bitirmiş gençlere siz nasıl bir kolaylık sağlıyorsunuz?
Şimdi öncelikle onları train yapıyoruz. Ben onlarca, hatta yüzlerce insan yetiştirdim diyebilirim. Bir tanesi de hemen yanımda, Dilan arkadaşımız. Bize gelirlerse eğer okullarını bitirmişlerse hani training kontratları şeklinde veya onun dışında work experience olabilir veya diğer alanlarda onları kendi alanlarında en azından gelip bir bakabilirler. Eğer nasıl bir süreç işliyor, böyle bir şey gelecekte yapmak istiyorlar mı noktasında hani 2-3 hafta, 4 hafta gelip oradaki çalışma sistemine bakabilirler. Veya eğer zaten yapmışlarsa, okumuşlarsa ve bundan sonraki süreçte bu süreçte devam etmek istiyorlarsa da onlara bir biçimde training koşulları sunabiliriz. Dilan arkadaşımız da burada, isterseniz ona da bir danışın.
Hemen soralım. Dilan Hanımcığım, şimdi İngiltere'de okumuş gençlerimiz var. Evet. Hukuk özellikle okuyorlar, üniversiteyi bitiriyorlar, 3 yıl, 4 yıl artık her neyse. Staj için mekan bulamıyorlar, yer bulamıyorlar. Birçok yere başvuruyorlar. Ümitleri bitiyor, tükeniyor. Başka işlere giriyorlar. Para kazanınca da kendi asıl okudukları okulun mesleği unutuyorlar. Sana Ersan & Co nasıl bir kolaylık sağladı?
Çok doğru. Gerçekten stajyerlik bulmak zor oluyor. Ben şanslıydım. Ersan & Co'da paralegal olarak başladım. Onu öneriyorum. Önce bir paralegal olarak başlayın. Kendinizi gösterin. Sonra eminim ki patronu size training contract, stajyerlik verir. Aynı şey benim Serpil Hanım bana da yaptı. Dedi ki ben seni 6 ay bir bakayım dedi. Eğer beğenirsem dedi sana training contract veririm. Ben de aynen öyle stajyerliğimi aldım.
Kolay gelsin. Nasılsınız?
Hoş geldiniz. Merhabalar. Nasıl gidiyor? Her şey yolunda?
İyidir, teşekkürler. Bugün burada genç kardeşimize ne anlatıyorsunuz? Bize de anlatın lütfen.
Teşekkür ederiz. Ya ben aslında gençlere şunu öneriyorum. Yani kendi etrafınıza sınır koymayın. Konfor alanlarınızdan çıkın. Genel bir tavsiyelerde bulunuyorum. Şimdi kendi kişisel, kişisel yolculuğumdan biraz bahsettim. Londra'dan İstanbul'a bisikletle gittiğimden bahsettim Baran'a. Bir de bisikletle alakalı olarak bir bisiklet organizasyonumuz var. Bizim bisiklet kulübümüz var. Onunla ilgili eğer bir bisiklet eğitmeni olmak isterse ileride ya da bir bisiklet tamir kursları ile ilgili bilgi almak isterse onlarla ilgili bilgi verebiliyoruz. Ama genel olarak aslında konfor alanlarından çıkmaları gerektiğini ve daha ileriye hedeflemeleri gerektiğini ben tavsiyede bulunuyorum. Baran'la da onu konuşuyorduk zaten.
Part-time yapabilir miyiz biz bu işleri? Biraz daha eğlenceli olsun diye.
Kesinlikle, biliyorsunuz artık Londra'da bisiklet kullanımı gittikçe artmaya başladı. Yeni bisiklet yolları yapılıyor, hız limitleri düşüyor. Doğal olarak da daha fazla bisiklet eğitmenine ihtiyaç var, daha fazla bisiklet tamircisine ihtiyaç var. Ve çok 4 günlük bir kursla bisiklet eğitmeni olabiliyorsunuz. Bu kadar basit.
Baran, how old are you?
I'm 20 years old.
When you're thinking future career, do you think about the earning or what you're gonna do all day? Like having fun at the same time earning money. What would you like to say?
Obviously, I'd like to do both, but if I could pick out of the two, I'd pick the money side, obviously, because You could have your hobbies and enjoy yourself whilst doing that. So I don't need to enjoy myself whilst working. If I'm working, I just want to earn the most amount of money that I could. And yeah, that's what I'm looking for, the most money.
I'm asking this question because everyone's thinking about earning more money.
Yeah.
What about being happy? <laughs> Nice question. Baran, what about being happy?
Money makes me happy. So <laughs> there we go. That's the answer to that.
Here we go gençler. Para bizi mutlu ediyor. Thank you.
No worries. Thank you.
Sevim Hanım, şimdi kariyer günündeyiz. Gençlere insurance broker olmak için tavsiyeleriniz nelerdir? Ya da diyelim ki bu alanda eğitimini yapmış, staj yapmak isteyen gençlere nasıl bir kolaylık sağlıyorsunuz Gaia Insurance olarak?
Ya biz her zaman gençlere biliyorsunuz katkımızı, desteğimizi toplumumuza bu konuda her zaman da arkasındayız. Hatta şu anda yanımızda bizim 20 yaşında bu alanda eğitimini yeni tamamlamış gencecik de bir arkadaşımız var yetiştirilmek üzere. Toplumumuzun tabii ki çok ihtiyacı var. Özellikle kendi dilinden konuşan, hani biz Gaia Insurance olarak yola çıkarken misyonumuz hep o. Yani biz önce diyoruz ki danışmanlığımızı yapacağız müşterilerimizin, sonra sigorta brokerlığını ve nitekim de bunu yapıyoruz. Yani şu anda yayını izleyen, bizi dinleyen, izleyen dostlarımız varsa kendi clientlarımızdan bileceklerdir. Dolayısıyla bizim için de toplum için de çok büyük katkı olur, gençler için de büyük katkı olur.
Med Plus Klinik de burada. Hasan Bey, hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim ziyaret ettiğiniz için.
Gençlerimiz staj konusunda da gençlere yardımcı oluyor musunuz?
Özellikle A-level yapan gençler kliniğimizde gelip work experience yapabiliyor. Daha önce gelip yapanlar oldu. Bu onlara büyük bir katkı sağlıyor. Ortamı tanıyorlar, sağlık ortamını. Hasta nasıl geliyor, hangi taleplerle geliyor, nasıl karşılanıyor, nasıl ihtiyaçlarına cevap veriliyor ve nasıl uğurlanıyor, bu konularda gözlemci olarak tecrübe ediniyorlar.
Genç bir arkadaşımız var, Duygu Hanım, fizyoterapistsiniz.
Evet.
Şimdi gençler çok merak ediyor. Aslında meslek dallarını çok merak ediyorlar ama biraz tembellik var. Konfor alanımızı terk edip böyle araştırmaya üşeniyoruz. Üşenenler için ben bu yayını yapıyorum. Fizyoterapist olmak için neler gerekiyor İngiltere'de mesela?
Üniversiteye gitmek için iki tane seçeneğiniz oluyor. Ya ilk olarak A-level yapmanız gerekiyor ya da BTEC yapıp girebiliyorsunuz. BTEC coursework üzere. Mesela A-levels'larda zorlanıyorsanız BTEC yapıp da üniversiteye gidemeyeceğiz diye düşünüp de yapmamazlık yapmayın. Eğitim her zaman iyidir. Onu yaptıktan sonra üniversite başvurularınızı yapıyorsunuz. Sonra interview oluyorsunuz. Normalde sene içinde sadece 60 kişi oluyor her üniversite içinde. Dolayısıyla çok competitive oluyor. Yani üniversite başvurularınızı yapmadan önce experience çok önemli, deneyim çok önemli. Yani başvurularınızı yapın, hastanelerde biraz deneyiminiz falan olsun ve üniversite başvurularınızı yaparken aplikasyonlarınızın içine bunları koyun ki birazcık toplumdan öne çıkın.
Apprenticeship yapmak istiyorsanız zor alan olduğu için genellikle alanın içinde zaten deneyiminizin olması gerekiyor. Apprenticeship yapmadan önce dolayısıyla bir hastanede yardımcı olarak çalışmanız önerilir. Üçüncü şey de aslında evet, aynı şey gibi üniversiteden kaynaklanıyor ama ilk yaptığınız şey biraz daha farklı olabiliyor ve başka alandan geçiş yapabiliyorsunuz.
Aslında hayat şartlarına göre, içinde bulundukları standartlara göre de seçenekler sunulmuş. Kaç yıl sürer fizyoterapist olmak için?
Üniversitede 3 sene kursunu okuyorsunuz. 3 sene içinde en az 1000 saat deneyiminiz oluyor. Genelde 6 tane farklı hastaneler ya da özel şirketlerle birlikte deneyim yapıyorsunuz. Bu 6 haftalık placements diye geçerli.
Naciye Hanım, siz de İngiltere'de yaşayan toplumumuz için çok başarılı güzel işler yapıyorsunuz. Genç kadınlara iş imkanı sağlıyorsunuz aslında, genç girişimci hanımlara. Biraz bahsedin lütfen, nasıl projeleriniz var?
Merhaba Fatma Hanım. Biz İngiltere Girişimci Kadınlar Derneği'ni kurmamızdaki en büyük amaç buradaki toplumumuzun, gurbetçi kardeşlerimizin yapabilecekleri küçük işleri daha fazla kitleye ulaştırmak, onlara motivasyon sağlamak, fuarlarla onları daha büyük bir kitleye ulaştırmak ve onlara özgüven vermek. Bunda da başarılı olduk çünkü bize geri dönüşümler gerçekten çok güzel. Diyor ki işte bana güven verdiniz, yaptım, büyüdüm. Evinde yemek yapan bayana yetiştiremiyor artık. Hani bizim bu girişimci kadınların derneğinden kurduktan sonra, fuarlardan sonra bunun iyi olduğunu gördük. Daha da devam edeceğiz. 5. fuarımız 1 Ocak Perşembe günü biliyorsunuz. Çok güzel bir gün. Yeni yılın ilk gününde ve insanları hepsini oraya davet ediyoruz. Yaptığımız işleri görmelerini, bunu gönüllü olarak yapıyoruz. Şu an yüzlerce girişimci hanıma ön ayak olduk. Motivasyonlarını büyüttük. Bundan dolayı da çok memnunuz.
1 Ocak 2026'da Kervan Düğün Salonu'nda 5.si düzenlenecek genç girişimci kadınların fuarına şimdiden herkesi davet ediyoruz. Alkan Bey, hoş gelmişsiniz. Doctors for You ailesi olarak siz de buradasınız. Doktorluk nasıl bir meslek? Gençler doktor olsun mu?
Öncelikle Bozcaada Derneği yöneticileri bizleri Doctors for You olarak davet ettiği için buraya teşekkür etmek isterim. Bugünkü konumuz gençliğin kariyer tanıtım ve meslek buluşması ile ilgili rehberlik diye. Gerçekten gençlere benim tavsiyem buradan sağlık alanında kendilerini yetiştirip bu konuda meslek seçmeleri gayet iyidir. Çünkü gelecek zamanımızın en iyi mesleklerinden bir tanesi sağlık üzerine çalışmaktır, meslek edinmektir. Yani bu konuda doktor olabilir insanlar, gençlik, hemşire hanım olabilir, hemşire, erkek hemşire olabilir, eczacı olabilir, fizyoterapist olabilir. Yani her türlü branşa girme imkanları olabilir diyorum.
Kaç yaşında karar veriyor gençler böyle sağlık alanında bir meslek ile ilgili?
Yani özellikle kolej sonu, lise son sınıfa geldikleri zaman artık herkesin bir seçim düşüncesi vardır muhakkak. Ona göre seçimlerini yapabiliyorlar. Ama önceden tabii her mesleğin iyi yönünü, kötü yönünü anlatmakta yarar var. Çünkü bir genç bir mesleği seçerken annesinin, babasının ya çevresinin yönlendirmesine göre değil de daha çok kendisinin sevdiği yönde eğitim yapması daha faydalı, daha yararlı olur diyorum.
Evet, siz neler yapıyorsunuz genç kadınlar için biraz anlatın lütfen.
Merhabalar, ben Women Inspire Women Uluslararası Kadın Grubu'nun kurucusu ve başkanıyım. Burada kadınlarımızın iş hayatına başlamalarında aynı zamanda da işe başlamış fakat belli konularda tıkanmalar yaşayan küçük işletmelerimize bu tıkanmalardan nasıl kurtulabilirler? Bu konularda onlara ücretsiz olarak Southgate Station'ın orada kuaför ve güzellik salonumuz var. Orada yardımcı oluyorum. Onlara ücretsiz danışmanlık hizmeti veriyorum.
Danışmanlık hizmeti veriyorsunuz aslında.
Neden kuaför ve güzellik salonu derseniz, ben 10 sene önce bu organizasyona başladım. 10 sene önce bu organizasyona başladığımda genelde insanlar müracaat ettiklerinde hangi sektöre girecekleri konusunda oturmuş bir fikirleri yoktu ve ben onlar için araştırdım. İngiltere'de en iyi gelir getiren sektör emlak. İkinci en iyi gelir getiren sektör kuaför ve güzellik. Üçüncü en iyi gelir getiren sektör ise yemek, restoranlar ve takeaway dediğimiz sektör. Kuaför güzellik tabii ki uluslararası kadın grubu olunca bizim organizasyonumuza cuk diye oturdu ve onlara ben sadece bir business networking grup olmak istemedim. Elle tutulur bir iş imkanı vermek istedim. Bu sebeple 9 sene önce Southgate Station orada kuaför ve güzellik salonu açtık.
Optician olmak için ne yapmak gerekiyor?
Okay. Öncelikle sizlere teşekkür ediyorum. Sizin aracılığınızla birçok insana ulaşabileceğiz. Kendi toplumumuza, kendi dilimizi konuştuğumuz insanlara ulaşmak için çok iyi bir aracısınız diyeyim. Çok teşekkürler. Şimdi optician olmak için ilk önce bir tabii ki A-level'ı bitirmek gerekiyor ya da A-level'a yakın bir eğitim almak gerekiyor. Ondan sonra 3 yıllık bir üniversite. Üniversiteden sonra da 2 yıllık deneyim kazanman gerekiyor. Ondan sonra Registered Optician oluyorsun. Registered Optician demek göz sağlığının herhangi bir alanı ile ilgili bir sıkıntı olduğunda ilgilenebilecek olan tek kişi. Hem gözünüzün testini yapıp gözlüğe ihtiyaç olup olmadığını söyleyen kişi. Ayrıca gözünüzle ilgili mesela diyelim enfeksiyonel bir sıkıntı varsa ya da farklı bir sıkıntı var, genetik bir sıkıntı varsa sizi hastaneye ya da belli alanlara yöneltmek için gideceğiniz birinci nokta diyelim bunu. Bizim mesela benim kendi kliniğim var. Wood Green Shopping Center'ın içinde birinci katta.
Biz gelen hastalarımızı hastanelere de yönlendirebiliyoruz. Ayrıca yani hem özel hem NHS. NHS'e de bakıyoruz, özele de bakıyoruz. Her iki yönüyle de kendi toplumumuzun göz sağlığı ile ilgili ihtiyaçlarına cevap olmaya çalışıyoruz.
Peki kursunu bitirmiş gençler size geldiği zaman yanınızda staj yapma şansı, imkanı sunuyor musunuz onlara?
Tabii ki 16 yaş ve üstü olan gençlerimize staj olarak stajlarında yardımcı olabiliyoruz. Bazen genelde birkaç tane mesela birkaç okuldan gelen oluyor. 2 haftalık ya da işte 2 aylık stajlar yapıyorlar. Bu onlara şu deneyimi veriyor. Böyle bir alanda bir eğitim almak istiyorlar mı? Bu mesleği beğeniyorlar mı? Biz onlara hem eğitimini verirken hem de o alandaki işi görerek, pratik yaparaktan üniversite seçimlerinde yardımcı oluyoruz. Mesela hangi üniversiteler işte optometrist olarak kabul ediyor, nasıl başvuru yapması gerekiyor, hangi alanlarda başvuru yapması gerekiyor ve bu göz sağlığı ile ilgili eğitim de kendi içinde birçok alana ayrılıyor. Mesela ophthalmologist var, optician var, bir de optometrist var. Yani bunları da hani içeriklerini öğretiyoruz biz onlara, bilgilendiriyoruz. Ona göre seçimlerini yapabiliyorlar. Bugüne kadar birçok okuldan stajyer aldık. Ayrıca bu okullarla ilgili diyelim ki birisi işte bu alanda okumak istiyor, karar verdi ve bizimle de çalışmak istiyor. Bunu da yapabilir. Yani bir gün hani üniversiteye gidip ya da 2 gün üniversiteye gidip kalan 3 gününü çalışaraktan, pratik yaparaktan da bu alanda meslek sahibi olabilir.
Şimdi hem meslek sahibisiniz hem de Türkçe konuşan toplumun çokça yaşadığı Enfield'de çalışmalarınız var. Biraz bahsedin lütfen.
Evet, kendim de ben Kürecik Derneği'nin eski eş başkanıyım. 3 hafta önce yönetimimiz seçildi. Yönetimde olmakla birlikte şu anda ben ayrıca Türkiye'li toplumun, aynı dili konuştuğumuz toplumun Enfield bölgesinde yoğunlukta olması ve özellikle de kurumların Enfield bölgesinde olması beni şuna yönlendirdi. Yani belediyede de yer almamız gerektiğini düşündüm. Hem gençlerimize örnek olmak için, onların önünü açmak için hem de toplumumuzun o belediyelerle ya da oradaki yerel kurumlarla iletişim sağlayabilmesi için ben de önümüzdeki Mayıs'ın 6'sında, 6 Mayıs'ta seçimlerde encümen adayıyım. Ve benim aday bölgem Southbury. Southbury Enfield'in merkezi alanlarından birisi. Southbury'de oturan bütün canlara, dostlara sesleniyorum burada.
Hanım Akdemir'e destek.
Bizi de desteklerlerse evet çok sevinirim.
Teşekkürler.
Lifletimiz böyle. Belki görürlerse çok daha çekici olabilir. Hani şey düşünmesinler, parti hangisi nedir, ama ben yerel düşünüyorum. Yerelde kendi kitlemizi, kendi toplumumuzu, kendi çocuklarımızı hem korumak için hem onları daha iyi yerlere yönlendirmek için çabalar içinde olmamız gerektiğine inanıyorum.
Sizi temsil etmek üzere belediye giriş yapıyor. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum herkese.